Sola döneceğim. Lan ne yapıyorsun? Çarptın bana.
Önüme niye giriyorsun lan?
Hayır zaten önün boş, ben buraya gideceğim.
Yolun ha, çekil kenara. Ulan çekil, indirme beni aşağı.
Çarptın, çarptın.
Oğlum sen gangster misin?
Çarptın, hala geliyorsun. Zaten önün senin dolu, ben buraya gideceğim.
Gangster misin? Niye önümü kesiyorsun?
Önünü kesmiyorum, boşluk var.
Niye sokuyorsun önümü?
Ben buraya gideceğim zaten.
Ama öyle mi yapılır o?
Nasıl yapayım? Buradan boşluk var. Ben buraya gideceğim. Senin önün zaten dolu. Arabanda bir şey yok. İstersen bir bak. Biraz da sakin ol lütfen.
Ama bak. Bu ya az önceki önüme geç. Bak sabah beri şurada duruyorum.
Hayır bak ben bir şey demiyorum.
Böyle her ya önüme girerse ben gidemem buradan.
Ama zaten bak trafik zaten dolu. Ben sola döneceğim.
Ama önüme niye sokuyorsun?
Orası boş bak. Bak yolu görüyor musun? Bomboş orası.
Ya tamam anladım ama bak. Sokma önüme, de ki veya şöyle yap. Ben de durayım bir şeyler yap.
Ama sinyalim zaten açık. Kafamı sokmuşum ben oraya.
Yani sen şöyle kestin ben.
Hayır senin önün zaten dolu. Anlatmaya çalıştığım şey bu benim.